Ne yapıyorsun Zümra?
Seni öldürüyor.
Aa, beni öldürürsen babasız kalırsın ama.
<laughs>
Hani oyuncaklarına bakalım, ne oyuncakların varmış.
Pony.
Göster bakalım. Teker teker bir oyuncaklarını tanıtalım, hadi gel.
Bak.
Neymiş onun adı kızım?
Pony.
Pony. Başka? Başka başka ne oyuncaklarımız varmış?
Bu da şirin. Şişman şirin bak.
Hangisi Şirin? Şişman mı Şirin o?
Bak.
He, şişman, evet kızım. Cihangir.
Bu da benim bebeğim.
O da senin biraz ama bebeğin saçları dağılmış.
Evet.
Bacakları kopmak üzere kızım.
Neye?
Değil mi?
Bu zaten böyle.
Zaten öyle miydi o bebek?
Aha.
Hmm, anladım babacığım. Tamam, başka ne oyuncakların varmış? Ama o demiri bırakalım Cihangir. Ver oğlum o demiri. Ver o demiri. Heh.
Bu da benim oyuncağım.
Hmm.
Bu da ayıcık. Bak böyle şıngırak.
Ayıcık mı? Saçımızı düzeltelim kızım.
Böyle işte.
Tamam, başka ne?
Böyle şişman oluyor. Bu da şişman.
Ondan ses mi çıkartıyorsun?
Evet.
Anladım.
Anne. Karnım ben
Anladım.
Anne.
Biraz şöyle de.
Anne.
Evet kızım.
Şu da benim şıngıram, bebeklik şıngıram.
Bebeklik çıngıran. He, hatırlıyorsun yani.
Şu da benim e ev şıngıram.
Ev çıngıran. Tamam.
Bak benim elimi alıyor mu acaba?
Bakayım.
Şunu, şurada şunu, şurada şunu,
Evet kızım.
şurada şunu.
Güzel oyuncakların varmış.
Başka yer yok, kopmuş başka yer.
Ne babacığım?
Bak bu ne oldu?
Senin pepelerin nerede?
Ne?
Senin pepelerin de vardı.
Nerede?
Nerede kızım o pepeler?
Ne?
Pepelerin vardı. Bir sürü oyuncakların vardı.
Onlar dolapta şu anda, annem izin vermiyor.
Ha, dolapta annen izin vermiyor. Evet babacığım. Tamam kızım. Onlar da başka zaman oynarız, tamam mı?
Bak bu da benim bebeğim ama ayakkabıları çıkıyor bak.
Ayakkabıları çıkıyor mu?
Hı hı.
Hmm, eve girdiğimiz zaman ayakkabıları çıkartabiliyoruz yani.
Bak.
Bakayım, görebiliyor muyuz?
Bebek girmek.
Bakayım kızım. Hmm, gördüm.
Ayakkabıları giyiniyor bak.
Başka ne oyuncağın varmış?
Böyle ayakkabılarını giyiniyor.
Şimdi tekrardan
Baba, baba böyle dışarı çıkınca ayakkabılarını giyiyor.
ha, dışarı çıktığım zaman ayakkabıdan gidiyorsun değil mi kızım?
Evet.
Anladım babacığım.
Tuku tuku.
Cihangir. Ana. Ana.
Baba.
Efendim baba. Ha. Dur oğlum.
Baba, baba, baba.
Efendim baba.
Bu da benim yemek fırınım.
Hani bakayım.
Bak.
Hmm. Hadi yemekleri koyalım üzerine.
Yemek yap.
Bana ne yapacaksın?
Hmm. Mısır.
Mısır yapacaksın. Hadi yap bakalım, bana mısır yap kızım. Cihangir.
Kapak bulayım da tencereye.
Cihan.
Kapak burada. Tencere nerede?
Cihan.
Tencere nerede acaba?
Oğlum.
Nerede?
Ne arıyorsun kızım sen?
Tencere arıyorum.
Hı?
Tencere.
Tencere mi?
Evet, burada tencere. Şimdi yapacağım.
Ne yapıyorsun şimdi sen?
Mısır.
Mısır mı yapıyorsun?
Hı hı.
Tamam hadi mısır yap bakalım, yiyelim biz de hadi. Nasıl oluyormuş? Cihan. Cihangir. Pişt. Cihan.
Üç saat gibi bekliyoruz buraya kadar olsun.
Kaç saat beklememiz gerekiyor?
İki.
Kaç?
Üç.
Üç. Tamam kızım. Hadi o zaman bekliyorum. Şu an çok karnım acıktı benim.
Hazır.
Hazır mı?
Baba. Ay, elim yanıyor. Hemen tabağa koyayım.
Ne bağırıyorsun oğlum?
Da da da.
Allah. Ana. Zümra senin saçlarını kim yaptı kızım böyle?
Yengem.
Güzel yapmış. Bana mısır mı yaptın?
Hı hı.
Teşekkürler.
Baba. Ben fotoğrafta mıyım?
Nasıl?
Fotoğraftayım, böyle ağzımıza
Tamam böyle yap hadi.
Hı. Ben çok tuzlu yaptım. Yeme. Çok fazla.
Çok tuzlu zararlı değil mi kızım yemekler?
Baba bak. Baba bak.
Hı hı. Aa.
Bitti.
Dikkat edelim ki evi yakmayalım değil mi? Ocakta bir şey unutmayalım değil mi kızım?
Evet.
Hadi gel oyuncakların. Sanki şurada güzel bir bebek görüyorum ben. Şu pembeli bebek. Bak şu şu şu. Hayır hayır. O değil kızım, bak parmağıma bak. Parmağıma bak. Çekil oradan. Çekil oradan kızım. Bak şurada. Şu pembeli bebek var ya kızım.
Hmm.
Şu şu.
Şu mu?
Evet. O bebeğin hmm, o bebeğin ismi ne?
Bunu yengem aldı.
Sen onun isim vermedin mi?
Çilek.
Çilek, tamam. Tamam. Çok güzel olmuş kızım. Başka ne oyuncağımız vardı?
Bu da kötü peri.
O da kötü. <laughs> Ana o bebek ne öyle ya?
<laughs> Böyle kıvırcık saçları var.
O bebek dağılmış. Kıvırcık saçları mı var kızım? Tamam kızım.
Bu erkek mi? Saçları niye o zaman?
O erkek mi kızım belli değil ama Zümra.
Erkek zaten.
Erkek mi kızım?
Cihan. Cihangir. Bana bak oğlum. Cihan. Pişt.
Ne?
He. Ne? Ne değiştiğini ölürüm oğlum senin ben. Cihan.
Bunu bana babam aldı.
Nereden almıştık kızım onu biz?
E, McDonald's'dan.
Evet, çocuk menüsü almıştık değil mi kızım?
Çünkü bu da McDonald's ya.
Evet kızım. Aferin kızım sana. Cihan.
Ne?
Ne?
Baba bunlar.
Oğlum ne denmez lan, efendim denir.
Baba. Baba.
Efendim kızım.
Ne? Bu nereden aldık küçükken?
Kim almıştı kızım onu sana?
Sen.
Ondan ben almıştım.
Hı hı.
Tamam. Cihangir. Pişt.
Ne?
He, ne değişini ölürüm oğlum, sümükleri de akmış. Efendim oğlum. Efendim aslanım. Oğlum. Cihangir. Cih.
Baba bak, bunu da yengem yaptı. Kulak, elleri koptu.
Kızım böyle her gün oyuncaklarını tanıtalım, tamam mı?
Tamam.
Cihan. Pişt.
Bak bak baba. Ne?
Ya, ne? Ne, ne diyor? Cihan.
Baba, baba bak.
Efendim baba.
Baba oyuncağımı.
Bakayım kızım oyuncak. Ay, çok güzelmiş kızım, güle güle kullan.
Tamam. Baba sana küçük araba almış, onu kırdım ben değil mi?
Niye kırdın ama?
Ama yani onu sevmedim ben, ondan kırdım. Çünkü onun tekeri kırılıyordu.
Tekeri kırılıyordu öyle mi?
Hı hı, ondan kırdım ben.
Hmm, anladım babacığım. Neyse bir dahaki sefer daha dikkatli kullanalım, tamam mı oyuncaklarımızı?
Baba bu da benim ördeğim.
O da senin ördeğin mi?
Evet, çok tatlı.
Evet, çok sarı. Dudakları da turuncu turuncuymuş. Kim yapmış acaba o dudakları?
Hayır, bu kırmızı dudakları.
Kırmızı mı dudakları?
Hayır ya, karıştırdım.
Nasıl nasıl bir dudakları onun öyle?
Hmm, çünkü bu boyanmış. Bu boyanmış.
Hmm, bak. Boyanmış mı kızım?
Gözleri de siyah. Buraları aldı.
Aa, çok güzelmiş yavrum.
Buraları siyah.
Evet.
Ay, sarı.
Cihangir. Cihangir.
Baba bunda arkadaşı.
Cihangir.
Baba bak bunda arkadaşı var.
Ha ne? Cihangir.
Baba bunda arkadaşı var.
C- Şey Zümra, o Şirin'e yanındaki kim kızım?
Hmm, kitap çizeri.
Kitapçı Şirin. Evet, aferin kızım sana. Cihangir. Cihangir.
Ne? Uy.
He. Ne? Sen ne yapıyorsun oğlum? Cihan.
Baba bak.
Oy. Allah. Evet kızım, o da çok güzelmiş. O da
O yanındaki Şirin baba.
A, kırmızı başlıklı olan Şirin Baba mı kızım o?
Hı hı. Ay bu kırmızı başlıklı kız değil.
Hmm,
Bu, bunlar baba.
anladım kızım.
Anne.
Evet babacığım, aferin sana.
Baba.
Ah, onun adı neydi acaba?
Hmm, kötü insan.
Kötü insan.
Baba bak, bu da küçük bebek.
<laughs> Bakayım kızım. Bakın nasıl bir şeymiş o. Evet kızım, çok güzelmiş.
Şapkası çıkıyor bak. Ama ayakkabıları yok.
Saçları, onun ayakkabıları yok mu?
Hı hı.
Neyse, büyüyünce bir dahaki sefere yine alırız.
Aa baba! Baba!
Efendim kızım.
Baba şuna, şuna ayakkabıları denetelim mi?
Ama onun ayakkabıları onunla olur mu ki acaba? Bir denemekte fayda var aslında.
Ne? Bak.
Zümra, videomuzun sonuna geldik.
Küçük oldu.
Kızım, videomuzun sonuna geldik.
Ne?
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyoruz. Değil mi?
Aa bak.
He?
Bak ayakkabı küçük oldu.
Evet kızım.
Bay bay.
Bay bay, görüşürüz de.
Görüşürüz.
Abone olur musunuz de.
Abone olur musun?
Evet.
Like atın YouTube'a.
Efendim kızım, ne dedin?
Like atın dedim.
Like atın demiş. Bak Zümra, gördün mü? <laughs> Like mı atın dedin sen?
Evet.
<laughs> Cihangir.
Baba gelir hareket edin.
Sen de bir şey söylemek ister misin oğlum? Neyse. Senin biraz da zamanın var konuşmak için.
Baba.
Görüşürüz.
Baba.
Efendim.
Babacığım.
Efendim kızım.
Baba ben Cihangir'e
Tamam Zümra, şimdi gel vedalaşalım. Gel kızım, hadi gel. Hadi görüşürüz de.
Baba.
Efendim.
Ben şu arabayı Cihangir'e aldım.
Tamam kızım. Hadi artık görüşürüz de, kendinize iyi bakın de.
Kendime de görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
<laughs>